Arkadaşlar merhabalar. Videoya başlamadan önce kamu personel alımlarıyla alakalı bilgilendirme ve duyurulardan haberdar olmak için kanalımı takipte kalabilirsiniz. Ayrıca bu süreci ben tek başıma yönetmekte zorlanıyorum diyorsanız ücretli danışmanlık için WhatsApp numaram videonun açıklama kısmında mevcut. Detaylar için WhatsApp üzerinden iletişim kurabilirsiniz. Evet, kamu kurumları personel alım ilanları yayımlamaya devam ediyor. Sıradaki ilanımız Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı Göç İdaresi Başkanlığı İl Göçmen Uzman Yardımcılığı Giriş Sınav İlanı. İçişleri Bakanlığı'na bağlı Göç İdaresi Başkanlığı Taşra Teşkilatı'nda boş bırakılan 40 adet İl Göçmen Uzman Yardımcısı kadrosuna 11 Temmuz 2013 tarihli resmi gazetede yayımlanan İl Göç Uzmanlığı Yönetmeliği uyarınca personel alımı gerçekleştirecek. Başvuru şartları nelermiş? 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 48. maddesinde belirtilen genel şartları taşıyor olması, en az 4 yıllık eğitim veren hukuk, siyasal bilgiler, iktisat, işletme, iktisadi ve idari bilimler fakültelerinden ya da bunlara denkliği Yükseköğretim Kurulunca kabul edilmiş yurt içi veya yurt dışındaki yükseköğrenim kurumlarının birinden mezun olması, Ölçme ve Yerleştirme Başkanlığı tarafından yapılan, yani ÖSYM tarafından yapılan 2023 veya 2024 yılında kamu personeli seçme sınavlarında KPSS P6, P7, P16, P21, P26, P29, P30, P31, P32, P36, P41 puan türlerinin herhangi birinden en az 70 puan almış olması gerekiyor. Çağrılacak aday sayısı verilen aday sayısının arkadaşlar 20 katı kadar olacak. Yani 800 kişi mülakata çağrılmış olacak. Sınav başvuruları nasıl yapılıyor? 15 Mayıs tarihi itibariyle başladı. 20 Mayıs 23.59'da sona erecek. Başvurularınızı Kariyer Kapısı üzerinden E-Devlet şifrenizle giriş yaparak yapabilirsiniz. Şartlara uygun arkadaşların başvuru yapmalarını tavsiye ediyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum.